Cinsiyetin özü yoktur, tekrarı vardır ve bu tekrarlar bir öz varmış gibi davranır. Bu noktada felsefi bir soruyla karşı karşıyayız. Madem kimlik sabit bir şey değil, onun ontolojik yanı, varlıksal bir temeli var mı? Butler'a göre hayır. Kimlikler toplumsal pratiklerin sonucu olarak ortaya çıkar. Özne, yani ben dediğimiz şey bile bu tekrarların bir ürünü olabilir. Dolayısıyla queer kimlik de sabit bir gerçeklik değil, değişken, sürekli inşa edilen, direnen bir yapıdır. Tarihsel olarak geri gittiğimizde bu düşünce çok daha netleşiyor. 19. yüzyıldan önce queer pratikler vardı. Evet, Antik Yunan'da erkekler arası aşk idealize ediliyordu. Osmanlı'da genç erkeklerle ilişkiler gizli ama yaygın bir şekilde vardı. Fakat bu davranışlara bir kimlik etiketi yapıştırılmamıştı. Yani bir erkeklerle birlikte oluyor diye gay değildi. Kimlik yoktu, sadece pratikler vardı ve bu çok önemli bir ayrım. Çünkü bu bize şunu söylüyor: Queer olmak yeni değil ama queer kimlik görece yeni bir icat.